Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mono uygulamasından tam tamına iki yüz seksen beş T L ödememizi aldık. Arkadaşlar siz de videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de bu şekilde kazanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz seksen beş T L ödememizi aldık. Şimdi hemen videomuza geçelim. Nasıl yapacağız öğrenelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün size internetten bedava para nasıl kazanılır onu göstereceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'a girdikten sonra buradan aratma kısmına arkadaşlar Mono yazdıktan sonra en üstte çıkan uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar uygulamamıza giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra sizin karşınıza birkaç marka bildirimi seçmeniz gerekmektedir. Yani onları seçtikten sonra bu ana sayfayı zaten sizi yönlendirecek. Ana sayfaya girdikten sonra yapmanız gereken ilk işlemlerden birisi hesabım kısmına girdikten sonra buradan arkadaşlar cep telefonu, e-posta onayı yapmalısınız arkadaşlar. Sonrasında kullanıcı bilgilerinizi de doldurabilirsiniz. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşını davet et kısmının altında size davet kodunu gir kısmı çıkacak. Oraya arkadaşlar benim şu anda ekranda vermiş olduğum, yani şu anda e, ekranda yazacak o davet kodunu arkadaşlar oraya yazacaksınız ve siz hemen iki bin mono puanla başlayacaksınız. Yani hem siz iki bin mono puan kazanacaksınız, hemen iki bin mono puan kazanacağım arkadaşlar. Bu şekilde buradan da arkadaşını davet et kısmına girdikten sonra orada size kod verecek arkadaşlar. Oradaki kodu siz de aynı şekilde arkadaşınızla paylaşarak o da sizin davet kodunu girdiğinde ondan iki bin mono puan kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde biz toplayarak bunları para olarak çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız onu göstereceğim. Burada kartlarım kısmına girdikten sonra en üstten mono kartı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim şu anda yüz elli beş mono puanımız var. Biz çünkü şu anda çektik paramızı, o yüzden böyle düşük. Buradan harcama detaylarına girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada iki yüz seksen beş bin mono puan transferi gerçekleşti. Yani iki yüz seksen beş T L çekim yaptım ve benim hesabıma yattı. Videonun başında zaten göstermiştim arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi siz en aşağıya iniyorsunuz. En aşağı indikten sonra arkadaşlar buradan Finansbank ve Enpara hesabınıza çekebilirsiniz. Burada on bin mono puan, yani on T L yapıyor arkadaşlar. on bin mono puana ulaşınca buraya tıklayacaksınız. Sonra ardından görmüş olduğunuz gibi burada, e, on bin mono puan karşılığında on T L çıkıyor arkadaşlar. Ona tıklayınca zaten, e, sizin mesela yirmi bin mono puanınız var. yirmi T L bölümü de açılacak. Sonra ardından arkadaşlar buraya I B A N'ınızı yazdıktan sonra bunu da tıklıyorsunuz ve onaylıyorum dedikten sonra sizin hesabınız arkadaşlar en geç yedi gün içerisinde paranız gelecek arkadaşlar.
Ardından görmüş olduğunuz gibi buradan isterseniz siz Trendyol cüzdan çeki de alabilirsiniz ve birçok şeyler var görmüş olduğunuz gibi. on beş bin monopuan karşılığında on T L Trendyol cüzdan kodu alabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu şekilde siz davet ederek kazanacaksınız. Sakın pes etmeyin. Görmüş olduğunuz gibi ben zaten iki yüz seksen beş T L'lik ödememi aldım. Çok kısa bir sürede bunu yaptım. Zaten videolarımda var kanalımda. O sayede ben hızlıca yaptım arkadaşlar. Şu anda da devam ediyorum kazanmaya. Ee, buradan davet kodumu girmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü siz de iki bin monopuan kazanacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.